Şimdi başlıklarımızdan biriydi dün ana haberde ünlü tarihçi Profesör Doktor İlber Ortaylı'yla bir yayın yaptık. İtalya Başbakanı Meloni ile gerçekleştirdiği kapalı çarşı gezisine yönelik tepkileri konuştuk, değerlendirdik. İtalya'daki Afrikalı göçmenlerle ilgili sosyal medyada dolaşan iddialara yanıt veren Ortaylı'nın sözleri kesildi, kırpıldı, bambaşka bir alana sokuldu. O yayını izlemeyenler için biraz daha detaylı paylaşacağız. Sosyal medyadaki iddiaların doğru olmadığını anlattı İlber Ortaylı. Hem yayının videosu var. Var değil mi yayının videosu şu anda? Bir videoya bakalım. İlber Ortaylı ne demiş? Önce ona bakalım.
Çok önemli bir tezleri var. Afrikalı göçmenler İtalya'ya bize gelecekmiş.
Evet.
İtalya'nın doğru yabancıyı kaldıracak bir yapısı yok. Yani ne mekanı yeter, ne hizmetleri yeter, ne kaynakları. O çok açık. <laughs> Ama bizde zaten yeterince var. Ve şunu söyleyeyim, bu zenciler üzerinde yazılan bazı mesajları okudum. Felaket. Yani Fransa'nın güney sahillerinde, Marsilya'da, Almanya'nın en faşo yerlerinde falan böyle şeyler yazılmaz ya. Çok ayıp bir şey, utandım. Türkler o kadar da zenci düşmanı falan bir millet değildir. İyi kötü. Bu memleket ilk defa şimdi tanımıyor Afrikalıları. Ve pekala arada böyle sempatik bir ilişki şu anda bile var. Yani buradaki Afrikalılar çok fazla şikayetçi değiller ve bir şekilde ilişkiler normal gidiyor. Problemimiz başka gruplarla. Çiğ et yiyen, sokaklarda işeyerek gezen, affedersiniz, sokaklarda bilmem yatan, çıplak gezen Afrikalı bir kesim var. İnşallah ki onları göndermezler. Maşallah hortladı Le Pen. Yani Le Pen'in olduğu ülkenin sloganları buraya geliyor, ağızlara giriyor. <laughs> Sonra da diyor ki ben bu hanımefendiyi ne met ediyorum çünkü girdi çarşı esnafıyla insan gibi ilişki kurdu. Etrafında bir korumalar vardı ama bir zırh yoktu. Tam bir İtalyan başbakanıydı, güler yüzlüydü, nazikti, yerine göre de rahattı. Etrafı da öyleydi ve düşünüyorum ki biz İtalyanları tanımak zorundayız her şeyden evvel ve İtalyanlara İtalyan olarak bakmak zorundayız. Acaba bunlar Mussolini'ci mi diye değil. Siz Almanlara hiç de Hitlerci mi diye bakmıyorsunuz çoğunuz. Yani orada daha fazla kalıntısı var o işin. Onun için komşularımızla iyi geçinmeye dikkat etmeliyiz.
Ve biz Akdenizliyiz. Bunu unutmayın lütfen. Bazılarımız denizlerin ne olduğunun farkında değil galiba ama biz Akdenizliyiz. Bunun bilinmesini de isterim.
Efendim şimdi İlber Hoca işte yayını yaptık, bir özetini de sizlerle paylaştık. Aslında buradaki ifadeleri şöyleydi. Yani Türkiye'de sığınmacılarla ilgili genelde çok büyük sorunların yaşandığı mesele Afrikalı sığınmacılar konusu değil, başka problemler yaşanıyor. Aynı zamanda bizde konuşulan ve hortladı Le Pen diyor ya orada, artık ırkçılık düzeyine varan söylemlerle ilgili bazı eleştirilerini de dile getirdi. Bir de bir noktanın kaşındığını, yani şunu şunu yapan, işte sokaklarda çıplak gezen, insan eti yiyen veya işte çiğ et yiyen Afrikalılar gelecek falan gibi bir takım böyle aslı astarı olmayan şeylerin konuşulduğu, bunun üzerinden de anlamsız yerlerde işte manasız şekilde bu konunun tartışıldığını falan işaret eden, eleştiren cümleler kurdu. Yani şöyle bir şey bu yayında mesela, ya İtalya ile biz görüştük, işte İtalya'ya giden Afrikalı göçmenler buraya gelsinler veya böyle bir şey, hiç yayında ne bunun konusu geçti, ne böyle bir cümle var yayın içerisinde, ne böyle bir ima oldu vesaire. Ha, burada Türkiye'nin nasıl durduğunu, Türkiye'deki insanların da göçmenlerle, sığınmacılarla ilişkilerinin ne olduğunu, böyle bir ırkçı yaklaşımın olmadığını, olmaması gerektiğini, bunu yapanların da işte yapmalarının yanlış olduğunu ifade eden, cahillik olduğunu ifade eden, İlber Hoca'nın deyimiyle söylüyorum, cümleler kurdu İlber Ortaylı. Ama iş öyle bir noktaya geldi ki bir anda biz İlber Hoca ile Meloni ile ilgili sözleri üzerine yayın yaptık. Yani çok övdü işte İtalya'nın tırnak içerisinde faşist başbakanını, aşırı sağcı başbakanını övmeye doyamadı falan diye eleştiriliyordu. İlber Hoca da orada başka bir takım örnekler üzerinden, Hollanda'da, Almanya'da yaşananlar üzerinden Le Pen'e örnekler verip Meloni'nin yaklaşımlarını, insanlarla nezaketli ilişkisini vesaire anlatarak çok da böyle olmadığını, kendi gözleminde böyle olmadığını paylaştı. Sonra ne oldu? İletişim Başkanlığı'nın dezenformasyonla mücadele merkezi açıklama yapmak zorunda kaldı. Meloni'ye Kapalı Çarşı ziyaretinde eşlik eden Profesör Doktor İlber Ortaylı'nın bir televizyon kanalındaki, yani Habertürk'teki İtalya Afrikalı göçmenleri Türkiye'ye göndermek istiyormuş ifadesinin konuşmanın bütününden kesilerek manipülasyon amacıyla servis edildiği tespit edilmiştir. Göndermek istiyormuş asparagası diye anlatıyor İlber Hoca onu orada. Diyor ki ya böyle şeyler anlatıyorlar falan diye, gördünüz zaten konuşmayı. Bu ifade Ortaylı'nın Meloni'den aktarımı değil, sosyal medyadaki iddiaların dile getirilmesine ilişkindir diyor. Ortaylı'nın bu açıklamayı Meloni'den duyarak aktardığı şeklinde açıkça dezenformasyon yapılmaktadır. Yayının tamamı incelendiğinde İlber Ortaylı'nın sosyal medyada dolaşan faşist Meloni ve Afrikalıların Türkiye'ye gönderileceği yönündeki iddiaları eleştirdiği belirlenmiştir. Maalesef, maalesef üzücü olan ve tuhaf olan ve maalesef şaşırtıcı olan, bizim de hep konuştuğumuz şey şu: İletişim Başkanlığı ve Dezenformasyonla Mücadele Merkezi bu açıklamayı yapmak zorunda hissetmiş kendini.
Yani en üzücü tarafı bu. Çünkü efendim şöyle bir durum var. Bu sadece İlber Hoca meselesinde de şu an bu konuda değil. Herhangi bir yalanı sosyal medyada paylaştığınız anda inanılmaz bir alıcısı var. Bir kitlesi oluştu bunun. Herkes peşine düşüyor. Yüz binlerce paylaşım oluyor. Kimse mesela açıp ya İlber Hoca ne demiş gerçekten diye bakmıyor orada. O kesilmiş cümleyi alıyor. Aa böyle olmuş, kesin olmuştur bu. Bir de böyle bir tarafı var. Kesin bu olmuştur falancılarla birlikte bu yayılıyor. Daha kötüsü şu. Doğrusunu paylaştığımızda kimse doğrusuyla ilgilenmiyor. Aa bu doğrusu buymuş. Klasik ve sıkıcı ya. Doğrusuna bakmamıza gerek yok. Yalan daha böyle ilgi çekiciydi. Daha dikkat çekici ve daha insanlara çekici gelen bir şey. O yüzden yalan doğru bir yere varana kadar yalan dünyayı dolaşırmış falan derler ya, tam da öyle bir mesele. Bu pek çok konuyla ilgili böyle. Yani mesela bizim haberlerimizle ilgili birinin gözaltına alınmasını belki biz haber yaptığımızda mesela çok bilinen, tanınan bir şahsiyetin çok abuk bir suçtan dolayı gözaltına alındığı bilgisini paylaşalım. Sosyal medyada da haberlerde her yere yayılıyor o bilgi. Sonra asılsız bir ihbar olduğunu ve serbest bırakıldığını paylaşalım. Kimse onunla ilgilenmiyor. Hatta internette adını yazdığınız adamın o abuk sabuk şeyden dolayı gözaltına alındığının haberini en başta görüyorsunuz. Serbest bırakılmış, iddialar asılsız çıkmış, birisi adama kötülük etmek için iftira etmiş falan. Kimse ilgilendirmiyor abi. Öyle mi öyle, oradan devam gibi. Ya bu işin böyle bir tarafı maalesef var. Sosyal medyadaki dezenformasyonlara karşı o yüzden çok dikkatli olmak lazım. Bunu bu arada bir şey daha örneklendirip bitireyim. Mesela Suudi Arabistan'da yaşanan Fenerbahçe Galatasaray maçı. Maç olduğu gün biz uzay yayınına hazırlanıyoruz. İşte Bakan Bey, astronotumuz vesaire. Bana çokça mesaj geldi. Abi senden Atatürk postu bekliyoruz. Niye hala Atatürk paylaşmadın? Atatürk paylaş. Atatürk paylaşmıyor musun? Hadi Atatürk paylaş falan. Dedim ne oldu? Yani niye Atatürk paylaşıyoruz? Atatürk bizim kurucu liderimiz. Paylaşalım tamam da ne oldu yani? 10 Kasım değil, 29 Ekim değil, 19 Mayıs değil, 23 Nisan değil. Atatürk bugün niye paylaşıyoruz diye bir arkadaşlarım bir şey mi oldu dedim. Ya işte maçla ilgili falan filan. Peki aslı ne olayın? Birkaç telefon görüşmesi yaptım. Sosyal medyaya bir girdim. Aman Allah'ım ortalık yıkılıyor. Herkes çok yoğun bir şekilde o gün mesela işte Arap düşmanlığı, Suudi Arabistan zaten şöyleler böyleler falan böyle bir akım başladı. Sonra biz Ali Koç'la bir yayın yaptık. Ali Koç yayında şey dedi. Suudi Arabistan bu işin içerisinde en az işte belki kızacağımız pozisyondaki yer. Yani onlar zaten kural böyle buna benzer bir cümlesi oldu. Ama o rüzgarla birlikte herkes bir anda bir de başka bir takım hassasiyetlerimiz var. O hassasiyeti kaşıyan başka bir damar var falan. Peşine takılıyoruz. O yüzden sosyal medyada gördüğünüz şeylerin peşine hemen takılmayın efendim. Lütfen. Kaymakam meselesinde benzer bir şey yaşadık. Başka konularda da vesaire. Sıklıkla gündelik olaylarda bile başımıza gelen bir konu bu. Salsak rahat edeceğiz. Ne o bizi salıyor ne biz onu salıyoruz. Sosyal medya için söylüyorum. Ve sonra maruz kalıyoruz. Yani böyle huzursuzluğa, yalana ve problemli her şeye artık maruz kalır hale geliyoruz.